İki takım oyuncularını da tebrik ediyorum. 102-103 dakika müthiş bir mücadele örneği gösterdiler. İlk yarıyı biz biliyorsunuz 1-0 yenik durumda bitirdik ama oyuncularımız ikinci yarı çok güzel bir dönüş yaptılar. Çok da iyi bir oyun sergileyerek maçı 2-1'e getirdik. Daha sonra bir dalgınlık sonucu bir gol daha yedik. 2-2 oldu ama sonuçta 90+8'de kaçırdığımız gol bizi galibiyetten etti. Çok iyi bir mücadele gösterdi oyuncularımız. Hepsini tebrik ediyorum. Ve bundan sonraki maçlarda da aynı şekilde devam edeceğiz. Kazanmak için, her maçı kazanmak için oynayacağız.
Bugün biraz önce de söyledim. Bir kazaya uğradık. Şöyle ki hedefi olan takımlar için ki bizim artık bir hedefimiz var. Bu hedefe kilitlenmiş ve bu şu andaki o havuzun içinde bulunduğumuz yerdeki küçük hedeflerimiz adına baktığımızda yolda geçirdiğimiz bir kaza olarak düşünüyoruz. Kaybettiğimiz 3 puana üzülüyoruz. Ama daha önceleri bu kadar iyimser düşünürken bu sefer aynı şeyi düşünemeyeceğim. Çünkü elimizden kaçırdığımız bir 3 puan. Öndesiniz. İyi bir futbol var. Arkasından geriye düşüyorsunuz ama tekrar yakalıyorsunuz. Beraberlik, ardından pozisyonlar var. Oyun içindeki reaksiyonlar sürekli akan oyuna destek. O yüzden üzüldüğümüz bir sonuç. Bir iş kazası, yol kazası olarak değerlendiriyoruz. Ama bunun yanında bu bir asla şikayet değil, tarzında değil ama bunu da söylemek istiyorum. Altay maçından bu yana doğru bizim için verilen VAR kararları ve saha içi kararları öyle biraz daha objektif, biraz daha değerlendirmeye açık olmalı bence. Yine lafın başına geleceğim. Bu bir hedefi olan bir camia için, büyük bir camia için bir yol kazasıdır, iş kazasıdır. Önümüzde bunu telafi edebileceğimiz müsabakalar var. İyi oynayabileceğimiz, iyi deplasmanlar, iyi içeride oynayabileceğimiz müsabakalar olacak. Orada bunu telafi edip tekrar yeniden istenilen ve arzu edilen oyunla, sonuçla hak ettiğimiz yere ulaşacağız.